Bugün sizlerle birlikte dolapları sileceğiz. O zaman hemen hiç bekletmeden başlayalım. Abone olmayı, abone ol, like atmayı unutmayın. O zaman böyle şuraya sıkalım o zaman. Çıkartıyorum. Çok var. Bunu ıslatmam mı lazım? O zaman. Ben ıslat ıslatıyordu. Islattım işte. Öyle olur mu yapacağım? Çok zor. Çıkıyor lekeler. Çok leke yok da ben böyle silmek istiyorum. Uzaktan kötü gözüküyor gitme geldi. Allah, yanlış dolaba sıktık. Size göstermeyi çok isterdim ama maalesef ki tabletten çektiğim için videoları zor oluyor. <laughs> Sese bak ya. Sesi dinleyin. <laughs> Çok eğlenceli bir sesi var. Allah, canını kaçırdık. <laughs> Allah. Allah. Oh, mis gibi de oldun değil mi ya? Sese bak. Oo. Şimdi işimiz daha kolay oldu. Ay. Öyle. Mis gibi bal petek. Bal bal gibi oldu. Şöyle ana yanlışlıkla açtık neyse. Neyse. Buradan başlamışız ama unuttuk gene. Ah benim beyin, beyin olmadığı kafam ya. Arkadaşlar ben şuradaki dolapları bitirip o zaman şuradaki üç tane dolap var çekmecede. Onları yapıp geleyim o zaman. Oy yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben hepsini yaptım. En sonuncuyu sizlere göstererek çekmek istiyorum. O yüzden şöyle. Zor olacak biraz kurulayıp silmesi ama bir de fısfıslaması. Bu dolaplar mis gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Allah, siliyoruz. Gözükmüyor ya. Bunu bir yere mi koysak? Çok mu gözükür?
Hoppala bak. Çok bekleyin arkadaşlar. Şimdi göstermek istiyorum size. Şöyle koyup göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle silelim silelim. Hop bak. Şimdi kurulama bezini alıyorum. Bakın şöyle koydum. Böyle kareydi. Şöyle şöyle katladım. Böyle de yaptım. Sonra bunu böyle böyle küçük daha oluyor. Böyle de kuruluyorum. Ve çok güzel parlıyor. Gördüğünüz gibi uzaktan bile sıkabiliyorum arkadaşlar. Ya yanlış şeyle yaptım ya. Allah beni ya. Neyse. Şu, ya yine aynı yeri sildim. Ah. Sonra şuralarda böyle yaparak siliyorsunuz arkadaşlarım. Bak. Allah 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 Allah. Şuraları silelim. Allah. Şuraları da sil. Allah Allah Allah. Allah. Bak. Bu dolaba geçtik. Diğer taraftaki dolaba. O zaman hemen diğer tarafta göstereyim. Geçiş birazcık zor. Arkadaşlar. Şimdi size burayı göstereceğim o zaman. O zaman hemen başlayalım. Son dolaplar bunlar. Ben diğer dolapları bitirdim arkadaşlar. Siz siz ama diğer bir tane dolabım kaldı. Onu da sizlerle yapıp videomuzu sona erdireceğiz. Bak bunun kulpları nerede derseniz İsa hacım sağ olsun söktü. Şurayı da mis gibi. Şöyle. Arkadaşlar sizin için yapıyorum ben. Saçım gözüküyorsa özür dilerim. Bu arada. Şimdi diğer dolaba geçtik. Ben hemen bir, iki, üç yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer dolaba geçtik. Şimdi bunu da bir yapalım. Bir güzel. Hop çok güzel olacak bak. Çok güzel. Şöyle küçük bir tane şeyle. Şöyle çok küçük yapmayı severim. Çok ıslatırsanız kötü gözükür. Her tarafı silelim ben. Ah. Koyun. Allah bismillah. Orayı elimle, şu elimle çıkartabilirim. Çok güzel olur. Allah. Şöyle silelim arkadaşlar. Allah.
Bir köpük fıslatıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar fıslatması. Aa, bir daha fıslatsam şu. <laughs> Çok eğlenceli. Oyuna döndürdük ama. Döndürmeyelim oyuna. Bak. Şu ikinci dolap yapayım ben. Zaten ikinci dolap bitmiş gibi. Arkadaşlar bakın şuraları da sildik mi? Ama bunu da kurulamamız lazım. Evet. Bitti. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Bizleri seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kadar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. O zaman sizi öpüyorum. Görüşürüz canlarım, civcivlerim. O zaman civcivlerim görüşürüz.